Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Reeder Teknoloji yorumlayacağız. Evet, Reeder 79 zirvesinden sonra hızlı bir şekilde geri çekildi. 79.50'yi gördü zirve olarak. Daha sonra hızlı bir şekilde geri çekilmeyle tabii ki bu zirveye nasıl gitti? Öncelikle 20 TL'nin üzerinde hisse 25-26 TL arasında elektrikli araç, Ağustos ayında elektrikli araç test prototipinin üretilmesini açıklamasıyla hisse hızlı bir şekilde 50-60 derken 79.50'ye kadar gitti. Tabii ki biz Reeder'la alakalı 15, 16, 17, 18 civarından çok fazla video çektik. Hatta şirketi ne kadar beğendiğimizi, şirketin CEO'sunu takdir ettiğimizi, hatta özellikle özel bir videomuz var. İki tane Reeder'la alakalı özel videomuz var sitemizde. Onları izleyebilirsiniz. Geleceğin teknolojisi Reeder diye kendi videomuz var. Kendi oluşturduğumuz video. Yani burada 15-16 liralardan hisseyi çok fazla övmüştük. Ve biz de inanılmaz yatırım yapmıştık. Yani portföyümüzün bayağı bir kısmını Reeder'a yatırmıştık. Ve burada canlı yayında da açıkladım. Bakın arkadaşlar dedim. Gün içerisindeki videoda da söyledim. Twitter'dan da, yani birçok sosyal medyadan söyledim. 77.45'ten 77.25'ten hisselerimizi satıyoruz dedik. Ve gerekçelerimizi de açıkladık. Ve hisseyi sattığımızı da açık açık söylemiştik. Ve hızlı hisse de hani biz sattık diye düşmedi. Biz sattıktan sonra yukarı da gidebilirdi. Öyle bir çıkarım belirtmiyoruz ama yani bazen beklediğiniz fiyata hızlı bir şekilde gelirse yani karı cebinize koymak her zaman doğru oluyor. Bizde de beklediğimizden çok daha kısa sürede gitti hedef fiyata. Tabii ki burada gönül isterdi ki 3 haneli fiyatlara gitsin ama bazen de hızlı bir şekilde gittikten sonra mesela burada 7-8 aylık bir sürede hisse 80 liraya gitmiş olsaydı belki beklerdik. Ama çok daha hızlı burada neredeyse bir aylık bir sürede gittiği için bazen kar almak çok daha iyi. Şimdi hissenin şöyle bir destek noktası bir kere hani ilk desteğine doğru yaklaşıyor hisse. İlk destek noktası hissenin 44 TL civarı. İkinci destek noktası ise 38 TL. Eğer hisse Reeder Teknoloji eğer 44 liralarda, hatta 43 liralarda, 44-43 arası ilk destek, ikinci destek 38 TL.
Eğer 43-44 arasında tutunabilirse ise tekrardan bir hisse 55 TL denemesi yapabilir. Ama onun altına sarkması durumunda 38'e kadar bir geri çekilme. Eğer 38'lerde tutunabilirse eğer tekrardan bir 50 denemesi yapabilir ama 38'in de altına sarkması durumunda artık burada destek noktası 35 TL olacaktır ama ben hissenin çok kısa vadede 35 TL'nin altına geleceğini de düşünmüyorum açıkçası. Yani buralar artık Reeder'ın destek noktaları. Şöyle 43, 44'ler destek noktaları ama buralarda artık tutunması gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa burada tutunamazsa hızlı bir şekilde 40'ın altına gelebilir. Şimdi burada kısa vadede ne olur? Bakın zaten burada hissenin hareketlendiği noktalar 20 TL civarı. Yani burada 20 TL civarından bile %100'ün üzerinde hala daha primli görünüyor. Hani bir miktar daha aşağı gelirse eğer burada tekrardan yatırımcıların hisseye ilgi göstereceğini düşünüyorum ben. Yani buradaki seviye 44'ün altı, 43 veya 40 civarında gelmesi durumunda yatırımcılar burada tekrardan ilgi gösterirse eğer ise tekrardan bir 60 denemesi yapabilir hisse. Onun civarında yani burada da tabii ki de endeksin de buna izin vermesi lazım. Ama Reeder'da düşerken tekrardan yine pazartesi günü yaptığı için yaptığı gibi tekrardan bu şekilde tavan denemelerin ben bekliyorum hissede. Bu şekilde ara ara tavan denemeleri olacaktır. Ama hissede de şöyle baktığımızda da Bankof'un yatırım fonlarına park etmiş olduğu lotlar vardı. 20 TL civarından, 25 TL civarından. Onlardan da bir çıkış olduğunu görüyorum. Bankof'un bugün 3.3 milyonluk satışı buna bir örnek. Eğer bu çıkışlar devam etmesi durumunda hisseyi hızlı bir şekilde 40 TL'nin altına salabilirler. Ama burada birazcık da yatırım fonlarına park edilen fonların da satışının kesilmesi lazım. Yoksa aksi takdirde hisse aşağıya doğru gelmeye devam eder. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.